Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi saçlar ıslak, duştan çıkılmış. Şahaneyiz. Evet arkadaşlar, birazcık sohbet edelim. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz bu yasaklar döneminde, pandemi sürecinde? Ben gündüzleri işe gidiyorum. Cumartesi, pazar evdeyim. Yani biraz artık sıkılmış durumdayım bu durumdan. Çünkü sürekli ev, ev, ev ki ben evi çok seven bir insan da değilim ama. Ya alıştım, evet, bu süreci kabullendim diyebilirim hatta ama sıkıldım. Yani artık böyle hani yasaklar bitse de bir dışarıya, yani bir yere bir gezmeye gitsem, bir tatile gitsem modundayım. Yani eminim ki sizde de öyledir. Çünkü gerçekten yani hani yani Mart geldiğinde, şurada Mart'ın 11'i gibi bir şeydi sanırım ilk başladığında yasaklar. Yani daha doğrusu bu pandemi sürecinin başlangıcı o tarihteydi. Yani biz 3 haftalık tatil, 3-5 haftalık tatil derken oldu bize neredeyse bir sene. O yüzden gerçekten bunalmış durumdayım. Yani en azından sizlerle buluşup böyle bir şeyler yapmak bile bana iyi geliyor diyebilirim. İşte durumlar böyle yani. Evet, lafı çok çok da uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak, boğmak istemiyorum. Bugünkü videomun konusu saçlarıma neler yapıyorum, nasıl bakımlar uyguluyorum. Bunu yani kullandığım ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Uzun süredir bu aklımdaydı zaten ama sürekli ertelemekten, böyle iş güç falan filan derken bu videoyu çekemedim. Dedim artık bugün hazır duştan da çıkmışken dedim ben bu videoyu çekeyim. Yani durum böyle. Şimdi kullandığım ürünleri sizlerle paylaşacağım. Videoya geçiyorum. İlk olarak bu DP'nin şampuanı. Ben bu şampuanı arkadaşlar o ara şampuanımı değiştirecektim. Yorumlara bakarak aldım. Böyle yorumları falan çok güzeldi. Kendim de deneyimlemek istedim. Fiyatı da çok uygundu. Gratislerden aldım. Böyle, yanlış hatırlamıyorsam %50 indirimle böyle 12,5 civarına falan aldım. 800 ml bu. Gayet büyük yani. Hani uzun süre, eğer ki bir de tek başınıza kullanıyorsanız bir şampuan, çok uzun süre kullanabileceğiniz bir şampuan. Tüm saç tipleri için uygun. Besleyici formülü, kolay taraması, yumuşak ve parlaklık vaat ediyor. İçerisinde keratin, biyotin ve çörek otu yağı içeriyor. Tuz içermiyor. En güzel özelliği tuz içermemesi. Çünkü tuz arkadaşlar saçlarda kuruluğa sebep oluyor. Saçlarınız kurur, böyle dipleriniz falan aşırı kuruluğa sebep olur tuz. O yüzden ben bunun özelliğini, bunu çok sevdim.
İçerisinde tabii istenmeyen illaki sodyum lauril sülfat gibi içerikler bulunuyor. Keşke bunlar da olmasaydı diyorum. Ama ben bu şampuanı 3-4 kez kullandım ve gerçekten çok güzel. Özellikle kokusu çok güzel. Çok temiz kokuyor. Böyle içerisinde çok aşırı kimyasal bulundurmadığı çok fazla köpürmesini beklemeyin bu şampuanın.
İçinde
Böyle aşırı bir köpük. Bazı insanlar da şey mantığı olabiliyor. Aa, şampuan fazla köpürmüyor. Benim saçım temizlenmedi gibi bir algı oluşmasın asla. Gayet güzel temizliyor. Hatta az önce de bu şampuanı kullanarak yani duşumu aldım. Ben çok memnun kaldım. Mutlaka farklı versiyonları da var. Kesinlikle bu şampuanı kullanmaya devam edin.
beğeneceğim.
Saç maskesi diye geçiyor. Arkadaşlar haftada 2-3 kez bu maskeyi kullanılması öneriyor. İçerisinde incir ve zeytinyağı bulunuyor. Ben bu maskeyi beğendim. Ama mesela bu Gliss'in falan L'Oreal'in maskeleri kadar bir etkisini yani en azından bunun gözlemleyemedim. Kokusu evet güzel bir kokusu var. Yani tam incir zeytinyağı karışımı kokusu. Kokusu güzel. Saça parlaklık da veriyor. Benim saçım kuru olduğu için, saç diplerim falan kuru olduğu için daha çok nemlilik vermesini istiyorum. Ya bu maskede o nemliliği alamadım. Ama evet saçı canlandırıyor, bir parlaklık kazandırıyor, yumuşatıyor. Ama dediğim gibi ben daha çok nemlilik istediğim için bu benim isteğimi karşılamadı diyebilirim. Ama güzel bir ürün mü? Yani evet, fiyat performans ürünü diyebiliriz. Kendisi indirimlerde 10 TL falan. Gayet bakayım 400'dü. Yok 500'müş hatta, 500 ml'lik bir ürünmüş. Ben bunu neredeyse bir sene falan kullandım yani ki haftada 2-3 kez kullanmama rağmen o kadar uzun süredir kullanıyorum.
Sonra
Arkadaşlar bu bir beauty markasının anında kolay tarama sıvı saç kremlerini kullanıyorum. Ben genellikle normal saç kremi kullansam bile muhakkak taramadan önce sıvı saç kremi de kullanarak saçımın daha yumuşak olmasını ve daha parlak canlı gözükmesini sağlıyor.
biyotin ve
Kafein içeren güçlendirici, kırılma karşıtı hacim verici bakım kremiydi. Ben bunun birkaç farklı versiyonunu da kullandım.
falan gerçek.
Gerçekten saçı kolay açıyor. Hani kolay taramanızı sağlıyor. Hoş bir koku veriyor saçınıza. Parlaklık kazandırıyor. Yani videoda bilmiyorum ne kadar belli olur. Saçım da şu an ıslak ama saçım görüyorsunuz gayet canlı ve parlak duruyor şu anda. Benim hissiyatım da bu. Yani dediğim gibi güzel alabilirsiniz. Bu da indirimlerde 8,5-9 lira arasında düşüyor. Hani iş görüyor, uzun sürede gidiyor. Buna da bir şans verebilirsiniz diyorum. Sonraki ürünüm bu Urban'ın saç bakım serumu. Argan yağı içeriyor. Kolay kırılan saçlar için besleyici ve kırılma karşıtı bakım serumu. Artı UV içeriyor. Yani güneş koruması var. Saçlarınızı güneşten koruduğunu vaat ediyor.
Besleyici ve kırılma karşıtı argan saç bakım serumu kolay kırılan saçlar için geliştirilmiş. Argan yağı içerdiği yükselen E vitamini, zengin antioksidanlar ve omega 9 ile saç kırıklarının onarılmasına ve oluşumunun engellenmesine yardımcı olur diyor. Yani daha bakayım yarısında falanım. Ben bu tarz yağları birkaç farklı yağ göstereceğim size kullandığım için bunu mesela haftada bir gün bu ürünü kullanıyorsam haftada bir gün başka bir ürünü, haftada bir gün başka bir ürünü kullanıyorum. Çünkü zaten haftanın 2-3 günü tavsiye ediliyor. Sürekli kullanmada saçlarınız, yani sürekli mesela haftanın her günü duş alıyorsunuz diyelim. Haftanın her günü bu ürünleri kullanırsınız, saçlarınız daha çabuk yağlanıyor. Yani dengesi, saç dengeniz bozuluyor. O yüzden haftanın 2-3 günü bu tarz ürünleri kullanmanızı tavsiye ediyor uzmanlar ve ben de deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Evet arkadaşlar, kırılma ve besleyicilikte okeyiz. Bu ürün benden geçerli not almıştı. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam indirim zamanında 20-25 lira arasıydı. Bunların zaten böyle bir pompa, iki pompa sıkmanız yeterli oluyor. Çünkü çok yoğun bakım serumları, yani çok yoğun yağ bunlar. Saç bakım yağı olduğu için çok yoğun kıvamları var. Fazla fazla sıkmanız saçınızı daha çabuk yağlandıracağı için 2-3 pompa kadar sıkmanız yeterli. O yüzden de çok bereketli oluyorlar. Uzun süre dayanıyorlar diyorum. Bundan sonraki ürünüme geçiyorum. Bu Be Beauty markasının saç bakım yağları. Ben bunun argan yağlı besleyici olanını almıştım. Yıpranmış saçların onarılmasına yardımcı olur diyor. Bu 75 ml'lik bir ürün mesela ve ben bunu aylardır kullanıyorum. Yağ olduğu için dediğim gibi ben 2-3 pompa alıyorum. Bunu tüm saçıma yetiyor. O yüzden fazlasına gerek olmuyor. Çünkü saçlarınız çabuk yağlandırıyor eğer fazlasını kullanırsanız, ki benim cildim çok kadar kuru ki saç derim de aynı şekilde o kadar kuru.
O kurudu.
Bunlar mesela saçımı benim eğer fazlasını kullanırsam benim saçım bile yağlandırıyor. O yüzden fazlasını kullanmayın arkadaşlar. Bu da çok uzun süre gidiyor. Ben bu ürünün kokusuna aşığım yani. O kadar güzel kokuyor ki inanın yani böyle çok tatlı bir kokusu var. Ben kokusunu çok seviyorum. Saçlarıma verdiği hissiyatı da beğeniyorum. İndirimde ben bunu 9-10 lira gibi bir şey almıştım. O yüzden bence ürüne şans verebilirsiniz. Faydalarını illaki göreceksiniz. Yani hiçbir şey yapmasa yağ olduğu için saçınıza bir parlaklık kazandırdığı doğru. Ve benim saçlarımın kırılmasını gerçekten önlüyorlar. Mesela saçlarımı kaç ay oldu kestirmedim hala. Uzadı zaten. Saçlarımı nasıl uzattığımı da söyleyeceğim bu ürünlerle. Saçlarım mesela uzadı ama hala saçımda kırık yok. Yani bunlar da bu maskelerin, serumların etkisi.
Sonra ben bu Gliss'in sütünü kullanmıştım. Proteini içeriyor. Onarırken güçlendiriyor, güzelleştiriyor. 20 kat daha güçlü saçlar olduğunu söylüyor. Bu arkadaş zayıf ve güçsüz saçlar için. Arkadaşlar ben bunu evet saçımı nemlendirsin falan filan diye kullandım. Ama bence vaat ettiği gibi zayıf ve güçsüz saçları hani böyle güçlendiriyor. Aman aman bu reklamlardaki gibi bağlıyoruz bir şeyleri falan filan gibi bir durum bence söz konusu değil. Güzel bir kokusu var. Saça bir böyle nemlilik, canlılık kazandırdığı da gerçek ama bence güçlendirmiyor. Çünkü ben bu ürünü kullanırken benim saç dökülmem azalmadı. Hani yani ben bu üründen beklerim ki zayıf ve güçsüz saçların ihtiyacı diyor. Güçlendirmesini, saç dökülmemi durdurmasını beklerim. O yüzden ben öyle bir etki görmedim. Kullanılır mı? Yani kullanılır. Çünkü ben onu da indirimde 10 liraya falan almışım. Şu an muhtemelen fiyatları daha pahalıdır. Çünkü çok uzun zaman oldu. Dediğim gibi haftada böyle birer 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 bu ürünleri tek tek kullandığım için çabuk da bitmiyorlar. O yüzden şu an muhtemelen tahminimce 14-15 lira civarındadır. Yani beğeneni de çok, beğenmeyeni de çok. Ben şu tam orta kısmında kalan taraf.
Tayım.
Morfoz'un bu ürünü. Bunu kesinlikle alın diyorum. Bu ürün tamamen doğal yağ. Yani şu gördüğünüz tamamen yağ arkadaşlar. Saf böyle saf katıksız <laughs> süzme yağ. Arkadaşlar şimdi bunun içerisindeki yağları söylüyorum size. Isırgan, badem, zeytin, soya, Hindistan cevizi, buğday, defne, jojoba, çam terebentin, çörek otu, susam, fındık, ayçiçeği, ceviz, avokado. Bu kadar yağ bunu. Bunun yanında A, B, E vitaminleri içeriyor. Daha ne versin yani bu? Ne versin size? Arkadaşlar şimdi ürünü anlatmaya çok beğendim.
Gerçekten
Bu ürünü yaklaşık 2 ay falan oldu alalı ki görüyorsunuz ne kadar kullandığımı daha. Çünkü o kadar yoğun kıvamlı ki yani o kadar yoğun kıvamlı. Tamamen dediğim gibi yağ olduğu için iki pompasını falan alıyorum. Böyle saç uçlarıma falan getiriyorum. Sadece saç uçlarıma şu şekilde sürüyorum. Ve ben saçımda bunu bırakıyorum 1-2 gün. Çünkü kullanım olarak da ister en az 30 dakika diyor, isterseniz gün boyu da saçlarınızda bırakabilirsiniz diyor. Yağ olduğu için ekstra bir zararı olmuyor. Hatta daha uzun süre bıraktığınız için daha çok faydasını görebiliyorsunuz. Saçım nemlendi, canlandı, saç dökülmem azaldı. Böyle yani çok güzel. Saçlarımda böyle o çam terebentin kokusu falan o kadar hoş kalıyor ki. Ve eğer isterseniz bu şekilde kullanımı yani normalde saç diplerinize de sıkıp bekletebilirsiniz diyor gün boyu. Ben bunu bir kez denedim. Saç diplerime normal sıktım, duş almadan beklettim ama saçlarım aşırı böyle yağlı ve kirli görünüyor. Çünkü tamamen yağ yani öyle düşünün. O yüzden ben bunu saç diplerimde kullanacaksam eğer Önce saç diplerimi böyle sürüyorum. Evde birkaç saat geziyorum. Mesela sabah kullanıyorum bu ürünü. Akşama kadar geziyorum bu ürünü. Akşam gidip duşumu alıyorum. Saçımda 30 dakikadan fazla kalmış oluyor. Neredeyse hatta gün boyu da kalmış oluyor. Gidip saçlarımı yıkıyorum ve saç diplerime güzel bir besleyici etkisi oluyor. Bu ürünü kesinlikle gördüğünüz yerde gratisten aldım. Başka mağazada var mı inanın bilmiyorum. Ama kesinlikle bu ürünü alın diyorum. Ben çok beğendim. O ara ben de böyle güzel bir saç bakım yağı arayışı içerisindeydim. Böyle yorumlara bakarak almıştım. Çok beğendiğim bir ürün oldu. Aşırı güzel saçları besliyor. Dediğim gibi canlandırıyor, parlatıyor. Daha ne olsun diyorum. Ve indirimdeyken tam 14,5 liraya almıştım. Çok da uygun ve eminim ben bu yağı bir sene, en az bir sene kullanacağım. Çünkü çok yoğun. Fazlasını saçınızı kullanamıyorsunuz. Dediğim gibi direkt saçı böyle fazlasını sürün. Ben yağım, ben böyle saçım yağlı benim diye bağırıyor. Böyle aşırı parlıyor çünkü saçlarınız o zaman.
Son
Ürünüme geçiyorum. Bu da Benri'nin saç köpüğü. Arkadaşlar bu Benri'nin saç köpüğünü ben çok sevdim. Çok uygun fiyatlı, hem de işimi gördü. Böyle kazık gibi yapmıyor saçı. Hani böyle saç köpüğünü mesela kullandığınızda böyle yaptığınızda saçlarınıza şekil veriyor. Güzelce kalıyor ve yumuşak bırakmasını sevdim. Saçı asla sertleştirmiyor. Kokusu falan çok güzel ve indirimde 7,5 lira falan gibi bir şeye denk geliyor. O yüzden çok beğendim. Hatta bu benim yine bitmek üzere.
ikinci köpüm
Ben çok beğendim. Buna da bir şans verebilirsiniz diyorum.
son dedim.
Ama pardon, bunu orada unuttum. Bu Elidor'un onarıcı keratin ve çay ağacı yağı içeren şekillendirici bakım kremi.
Etkili.
Bunu duş sonrası nemli saçıma uyguluyorum. En son şekil vermek amacıyla. Eğer ki bu saç köpüğü uygulamayacaksam bunu uyguluyorum. Saçım hani doğal kalsın. Mesela şu an bu ürünü uyguladım. Saçlarıma bu şekilde bırakıyorum. Şu an saçlarım çok güzel kokuyor mesela. Yumuşak kalıyor. Yani saçlarınız yumuşak bırakıyor. Doğal böyle bir dalga halinde. Ben bunu birazdan bir tık daha böyle oynayacağım. Doğal dalga şeklinde kalıyor. Ve çok güzel şekil almış oluyor. Saçlarınız doğalca kullanabiliyorsunuz. Ben bu ürünü bu ara favori ürünüm diyebilirim. Sürekli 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 elim buna gidiyor. Sürekli kullandığım bir ürün haline geldi. Çok beğendim. Muhakkak buna da şans verebilirsiniz diyorum. Saçımı kullandığım ürünlerim bu şekildeydi. Ben bu ürünlerin çoğundan memnun kaldım. Zaten video içerisinde bunları bulabilirsiniz. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlarda bana aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen çekinmeyin diyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.